Bizde kardeşlik ne mi? Bizde kardeşlik Antep kadar gazi, Maraş kadar kahraman, Urfa kadar şanlıyız. Adana'dan Trabzon'a, Edirne'den Kars'a biriz. Erzurum'da kar yağsa Manisa'da titreriz. Hakkari'de halay çeker, Rize'de horon teperiz. Şırnak, Diyarbakır, Ankara, Konya, Sivas, Yozgat, Malatya, seksen bir tane gül bir buket içinde aynı bedende atan tek yüreğiz. Kopuzun telinde yanık bir türküyüz. Kimimiz Laz, kimimiz Kürt, kimimiz Çerkez, kimimiz de Türküz. Lakin Arabı, Boşnak'ı, Romanıyla tek kelimeyle anlatır bizi. Biz Anadolu'yuz.